Ali bana kaşla göz arasında talip oldu. <laughs> Neredeyse.
Gerçekten mi?
Ama cevabını aldı.
Ali talip olmuş.
Evet.
Ali talip olmuş.
Ay Ali
Ben ne dedim burada?
Toprağım Ama düşünsene Ali ve Cansu.
Ben ne dedim burada? Ya.
Biraz hani mantık yok.
O da İzmirli biliyorsun değil mi? Toprağım.
Ne dedi? Ne dedi Ali?
Ya enerjimi ve duruşumu ve tipimi beğenmiş. Böyle birini istiyorum. Eğer Tankut'la olmazsan ben seni tanımak isterim dedi.
Ay o da var hep ikinci.
Tankut'un tepkisi ne oldu?
Tankut yemek yapıyordu. Çok konuşamadık.
Peki.
Kırmızı odaya çağıracağım. O zaman konuşuruz.
Peki bir şey söyleyeceğim. Tankut olmazsa Ali'yle olur mu? Neden?
Tankut olmazsa kimseyle olmaz.
Neden?
Çünkü ben evlenmek için gelmedim. Tankut'la evlenmek için geldim olursa.
Ama şimdi şöyle bir şey var.
Herhangi biri için değil. Tankut.
Ama kızlar şimdi tamam Tankut var ama Tankut için geldi.
Herhangi biri için değil yani.
Tankut olmazsa sonra senin hakkındır yani bir aday yani istediğin yani başka bir insanla evlenebilirsin.
Ben öyle bir enerji ve elektrik almadım. Ali almış olabilir. Gururum da okşandı ama.
Ama hayatım bu hemen olacak bir şey değil ki yani. Mesela biz Batu ne zamandır uğraşıyor bende. Ben Batu daha yeni yola girdim.
Mesela Batu ilk gördüğünde hiç ay hayır asla asla dedi yani.
Sana bir şey söyleyeyim, nefret ediyordum.
Büyük konuşmayalım. Evet, anladım.
Batuhan'ı gördüğüm zaman günüm kötü geçiyordu benim. İstemiyordum Batuhan'ı görmek. Ama şimdi zamanla insan alışıyor.
Nefretten aşk doğdu diyorsun.
Hoş oluyor yani değil mi?
Anladım.
Aşk çok tatlı ya. Neyse konumuz Batuhan değil. Yani olabilir eğer Ali...
O gözle bakmıyorum.
Evet ya aşkım o.
Kız ne oldu?
Olabileceğini düşünmüyorum ama.
Geçen hafta Batuhan'dan vazgeçmiştim. Batuhan'la ilişkim olmaz, bitti gitti diyordun. Ne oldu?
Söylemem.
Neyi söylemezsin? Ay,
Rüyasında görmüş hafta sonu.
Kanka rüyamda gördü. <laughs> Tamam benim Batuhan'ı karıştırmayın aşkım.
Rüyasında görmüş hafta sonu.
Sen saçını mı boyattın?
Ne o?
Çok güzel duruyor.
Aynı bebeğim.
Hadi oturalım. Ben kendi yerime oturayım her zaman.
Ay çok hastayım.
Ya menemen de yumurta koymamış bunun içine bu.
Unuttum ki.
Kremalıya koyuluyor muydu yumurta?
Aa.
Kremalıya yumurta koyduğunu görmedim ben.
Bari yumurta
koyulmuyor değil mi? Koymadım ben de zaten. Pilav da yavaşça pişsin.
Ben karnımı doyurdum zaten. Size afiyet olsun. Ben Tankut'la konuşmaya gideyim Kırmızı Odaya o zaman.
Nerede doyurdun kız karnını?
Oo.
Gelince içerim.
Hızlı çıktı.
Hep beraber içeriz.
Kahve
Ben Tankut'la görüşmek istiyorum.
Sana afiyet olsun canım, bye.
Zeytini verir misin?
Git git istersen 50 kere git kırmızı odaya.
Okey. Kırmızı Odaya Tankut'u davet etmek istiyorum.
Tankut Kırmızı Odaya.
Hadi bakalım.
Neyse Kırmızı Oda'dan sonra.
Git ona da söyle.
Bizimle konuşacağını git şimdi
Git onunla içini dök ya, rahatlat ya.
Emre gel gel, gidiyor çok şükür.
Tankut bilir yapacağını ya.
Tabii canım, ona bir şey söylemeye gerek yok.
Sağ ol kardeşim. Tercüme için teşekkürler. Tercüme edebildiysem ne mutlu bana abi. En azından iletişim kurabildik. Ha? Ya.
Seninle her zaman iletişim kurulur. Hop yavaş. Sakin, sakin
Nazar değdi bak, nazar değdi Tankut.
Sakin, sakin.
Ayaklarım geri geri gitti.
Selam.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Cansu.
Ben çevireyim.
Wow.
Nasılsın?
Onları bile öğrenmişsin. İyiyim, teşekkür ederim. Ya kusura bakma. Yani her şeyden önce özür dilemek istiyorum. Ya inan
Biliyorum.
farklı şeyler yaşıyorum şu anda.
Hı hı.
O yüzden hani her şeyin bir zamanı vardır. Biraz zamansız mı oldu?
Biliyorum, farkındayım.
Yani gerçekten kusura bakma. Zor günler geçiriyorum. Yani son bir hafta bayağı kötüydü. Bu ikinci haftanın başlangıcı kolay değil. Çok uzun zaman sürdü.
Hı hı.
Ve bir anda böyle gidince o yüzden özür dilemek istiyorum yani. Kusura bakma.
Önemli değil.
Kabalık ettiysem çok özür dilerim.
Ha yok yok, kabalık değil.
Yani affedersin.
Anlayışla karşılıyorum ben. Sadece bilmiyorum, ben daha Dani ile başlamadan sizi önce görmüştüm seni.
Öyleymiş. Biraz evvel söylediler bana.
Beğenmiştim, başvurmuştum.
Hı.
Ancak bu zamanda gelebildim. Ben de bunu senin için hayırlısı ve benim için hayırlısı böyle olduğuna yoruyorum. Ortak bir karar alınabilir, alınmayabilir ama herkesin mutlu olacağı şekilde olsun diyorum. Başka da adayım yok. Görünce seni çok ısındım, böyle çok tanıdık geldin.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Gerçekten onu hissettim.
Teşekkür ederim.
Yani evlenmeyi düşünüyorken evlenmeyi düşünürdüm. Böyle bir adamla olmak istiyorum dedim. Açıkçası üstüme geliyorlar <laughs> biraz benim. Kızlar evinde.
O erkekler evinde, kızlar evinde.
Haklılar ama senden tek bir şey rica edebilirim. Sonuçta evet, sen bir şey yaşıyorsun şu an. Ben zamansız geldim ama benim sana karşı olan duygularım senin için değerli olmalı ve lütfen aşağılanmasına izin vermemelisin. Yani sonuç ne olursa olsun.
Ya
Arkadaş da olabiliriz.
evet. Yani sanki üstüme ya öyleyim de şimdi bir de benim yerime koy, empati kur yani.
Ki sen öyle bir adamsın diye düşünüyorum.
Buradasın yani sen ben ol şu anda.
Hı hı.
Yaşananlar yaşanıyor. İşte atıyorum ben senin için geliyorum. İşte a diyorum Cansu böyle böyle. Ve işte hani şöyle olsun böyle olsun. Bir anda üstüme çok fazla yük ne olursun yükleme.
Hı hı.
Yani
Yok yok, merak etme.
yani insanlarla evet arandaki komünikasyonu anlayabiliyorum. Hani sonuçta gelinler evi farklı bir ev.
Hı hı.
Bizim damatlar evinde de yani büyük bir ihtimalle üstüne gelirler. Benim de üstüme gelirler şimdi. Bilmiyorum ne olacağını ama. Yani Beni düşünerek geldim buraya ama bir birey olduğunu unutma. Hani ben senin için şu anda kanat gelecek durumda değilim yani.
Ya benim için biliyorum bir şey yap demiyorum ama hislerim senin için değerli olsun diyorum. Yani bunu gör.
Anladım. Yani zamanla bunu zaten göreceğiz gibime geliyor. Ama
Ben de mümkün olduğunca seni sıkmadan, üstüne gelmeden göstermeye çalışacağım.
yani
Umarım.
anladığın için teşekkür ederim.
Anlıyorum tabii ki de.
Ve yani
Elimde olsaydı en başında gelirdim diyorum. Sadece biliyorsun benim elimde değil bazı şeyler. Anca başvurum değerlendirildi. Kısmet bugüneymiş. Belki sana çok iyilik gelirim bilemiyoruz. Belki de o yüzden bugün buradayım.
yani hayırlısıyla kısmetse ya ben yani ne bileyim hani kaderci bir insan değilim ama bir takım olan olaylara da inanmıyor değilim.
Hı hı.
Hayatta olan her şey bir sebep için olur. Ve sonuçta olan şeylerden de ya bir ders alınır ya işte tecrübe kazanılır.
Hı hı.
Neyse yani sonuçta hayatın merdivenleri yani.
Evet, hepsi seni iyiye götürür aslında.
Sınama da olabilir. Bilmiyorum neyin ne olduğunu ama her işte bir hayır vardır diyelim. Senin söylediğin gibi pozitif bakmakta fayda var her şeye.
Evet öyle.
Önemli olan mutlu olmak zaten.
Hı hı.
Yani benim şu anda burada çok mutlu olduğum gerçekten söylenemez.
Farkındayım.
Burukluk var yani.
Hı hı.
Çünkü yaşanmışlar var. Hani ben etrafa bakıyorum, gelinler evine gitmek bile istemiyorum yani. Orada sanki Dani bir yerden çıkacakmış gibime geliyor sürekli. Yani böyle abuk subuk psikolojik farklılıklar yaşıyorum şu anda. Ama hayat, her şeye alışılıyor bir şekilde. Yani ne diyeyim? <laughs>
Ben ne diyeyim bilmiyorum. <laughs> Ya benim açımdan da bak olaya.
Yani ha bir de ben biraz şok oldum yani ilk defa buraya benim için sana aday geldim diye birisi geldi.
Ama çok istedim. Biri bana bu kadar net gelse dedin.
Ne yapacağımı şaşırdım yani.
Evet.
Bir garip bir his. Hani ilkleri yaşıyorsun. Hem içim buruk, kendi içinde fırtınalar var.
Hı hı.
Ondan sonra farklı bir olay oluyor. Birisi geliyor. Aa ben senin için geldim diyor. Bu ne biçim bir duyguymuş. Hani karşındaki insanın hislerini biliyorsun kendine karşı.
Hı hı.
Hazır bir his var orada ama ben seni tanımıyorum.
Evet.
Yani hiç tanımıyorum bile.
Doğru diyorsun. Umarım tanımak istersin diyorum. Ne diyeyim?
Yani niye tanımak istemeyeyim ki yani? Karşımda düzgün, güler yüzlü bir gelin adayı oturuyor yani. Elbette tanımak isterim. Tabii ki tanımak isterim ama yani şu anda sadece bir birey olarak tanımak istiyorum.
Okey.
Yani anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi?
Anladım. Anladım, evet. Başka yere çekmiyorum.
Sen dedin ya arkadaş oluruz falan dedin.
Hı hı.
Evet, niye tanımayayım yani sonuçta Kısmetse Olur platformunda beni tanımak isteyen bir aday var ve insan olaraktan ben de tanırım yani.
Hı hı. Hı hı.
Kendimi kapatmam, kapalı bir insan olmak istemiyorum.
Olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.